Merhabalar. <coughs> Oha sese bak. Merhabalar arkadaşlar, Fırat hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES iki bin on beş Futbol Yaşamı Analig bölümünde daha beraberiz. Ee, bugün yine Analig oynayacağız ve videodan önce hemen ama hemen açıklamak istediğim şeyler var. MyClub ile ilgili açıklamak istediğim şeyler var. Arkadaşlar, e, bir süre MyClub gelmeyecek yine, yaklaşık bir hafta kadar klasik olarak. E, hemen ise size neden gelmeyeceğini açıklayayım. Maçtan önce şöyle bir duralım ve açıklayalım. Neden gelmeyecek? Gerçekten arkadaşlar Konami takımımın içine her perşembe ediyor ya. Ya baya baya transfer yapıyorum. Ya takımı güçlendiriyorum. Gene o geliyor bu geliyor falan. Ama gel gelelim Konami e, her perşembe yayınladığı canlı güncelleme ile futbolcuların güçlerini ayarlarken gene Cristiano Ronaldo'nun kon-, e, gücünü ve kondisyonunu düşürdü. Ronaldo'nun gücünü eksi iki yaptı. doksan üçten doksan bire mi ne düştü? Üstüne üstlük ya gücünü geçtim. E, kondisyonunu en düşüğe çekti. Kondisyon mor yani, en aşağıda mor. Bir de yanındaki diğer forvet de düştü. Ne, e, Amrabat da en son. Amrabat da düştü. Ben anlamıyorum neden böyle oldu. Buna cebimde bir şey var. Ha, anahtar. Ee, gerçekten arkadaşlar MyClub'a ya video dışında bile girmiyorum artık. Bırakın videoda girmeyi, video dışında da girmiyorum. Şu yukarıda zaten G P ve MyClub paramı görüyorsunuz. Oradan girmediğimi anlarsınız. Fakirim de aynı şekilde. Bir, bir, bir süreliğine böyle gidecek. Ee, üzgünüm durum için. Ama bunu bilmenizi istiyorum. MyClub'ı boşu boşuna sormayın. Bunu bilin. Ve şimdi şu Allah'ın cezası <laughs> çok zor bir karşılaşma. Bayağı zor bir karşılaşma. Real Madrid namağlup gidiyor. Biz ise inişli çıkışlı bir dönemdeyiz. Bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Çok önemli iki maç. Çok çok önemli iki maç. Ee, takımın kondisyonu ne yüksek ne alçak. İdare ederim ben. Miranda'yı hemen şuraya almak istiyorum. Ee, inanmak zorundayız. İnanmak zorundayız. Şu maça inanmak zorundayız. İnanmazsak hiçbir şey yapamayacağız. Neden Real Madrid, Real Madrid'e ilk mağlubiyetini biz vermeyelim? Bunu düşünüyorum. Neden ilkini biz yapmayalım?
The teams then, Real Madrid against Atletico Madrid.
İnanmak zorundayım. İnanmak zorundayım. Ama gel gelin bir de deplasmandayız.
I'm John Shanklin, and sitting alongside me up here in our lofty perch in the commentary box, Jim Beglin.
İnanmak zorundayım beyler.
Yeah, thanks very much.
İnanmak zorundayız.
Great expectations here today from I mean, this match.
Hadi beyler. Oha, direkt Ronaldo. Oo, ilk hata. İlk hata. Çok güzel. Evet, bir de işin kötü tarafı. Oha, offside. Oha, offside yok. Hayır. Hayır. Ver. Yok artık. Lan şu topu alın. Of. Oh. Ha. Abi. Ver oraya. Hadi Müller. Hayır. Abi. Tamam. Yok artık.
Ronaldo. He scored!
And some of the best managers I played for
Daha top bile oynatmadılar. O yok artık, vermedi. Vermedi. Açık ve net faul. Yemin ederim var ya, bıktım şu zenci hakemden ya. Oyo. Oo. Yok artık. Oo! Oblak! Oblak!
Ronaldo.
Abi Ronaldo'ya bak ya.
But it's hardly easy.
Hayır.
Ronaldo.
Hayır. Tecavüz ediyorlar ya. Abi tecavüz ediyorlar. Devam et. Devam et. Hayır ya. Hayır ya. Müller ulan. Ver yukarı be. Hadi be Quaresma be. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Çok güzelsin be. Devam et. Devam et. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Ya. Ya ya bari burada yapmayın ya. Ya bu bari burada yapmayın. Şaka gibisiniz ya. Ya şaka gibisiniz ya. Al işte bir gol daha yedik. Boku bokuna bir gol daha. Abi yemedim. Hayır. Arda yemin ederim sen topu alana kadar var ya. Ops. Offside yok. Müller. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Gol be. Gol be Müller. Çok yavaş. Çok yavaş ama çok klas. Müthiş bir plase. Müthiş bir plase. İşte bu. İşte bu. Beyler kendimizi göstermemiz lazım. Tamam ben de mi o? Hayır. Hayır Ronaldo. Of ya. Of. Bu maç çok zor. Bu maç çok zor. Abi bitirdi ya. Abi bunu hayvan gibi top çeviriyorlar. Moral bozmak yok. Çok güzelsin. Şöyle bir tane daha. Çok güzelsin. Çok güzelsin, hayır. Vur. Ne oldu? Out ya. Out ya. Şaka gibisin ya. Çok güzel pas. Müller. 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 Direkt. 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 Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Arda. Arda hayır. Hayır ya. Hayır direkt ya. Ya direkt ya. Ya bir gidişine. Şaka mı yapıyorsunuz bana ya? Ya bana bu şaka mı ya? Ya oyun bir git abi ya. Yemin ederim şu anda kazanmamam için her şeyi yapıyor oyun bana ya. Her şeyi anasını satayım ben böyle işin ya. Şaka yapıyorsun. Oh be! İşte bu Oblak be! Oblak işte bu!
Hadi. Ya ya yok artık ya. Ya yok artık ya. Ya şaka yapıyorsunuz ya. Hayır ya. Abi gol yedik ya. Abi şaka yapıyorsun ya, bir gidişin abi ya. Ya yemin ederim şu oyun var ya. Resmen yapıyor her şeyi.
They've got themselves into such a good position now with a two-goal cushion.
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Gerizekalı oyun. Çok sinirliyim şu an. Acayip sinirliyim. Çünkü iki topum da direkten döndü. İki topumu da oyun direkten döndürdü. Abi oha.
Benzema. Now there's a chance to counter.
Yok artık.
Well taken goal.
Şaka ya. Ya şaka ya. Şaka yapıyorsunuz ya.
It was all done with great speed. That's just quality.
Hayır.
Could make a big difference.
Al onu. Oha.
Puts it behind. Unbelievable mistake.
Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim ulan.
Scored, albeit with a huge slice of good fortune.
Pes etmeyeceğim. Anasını satayım. Faul. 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 Geber. Geber anasını satayım. Geber. Umurumda değil lan. Faul anasını satayım ya.
Right, timed this run brilliantly, and I think he's there
Hayatımda ben böyle bir şey görmedim ya.
passer then, and he's letting him help out.
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu ya.
Little needed.
İşte bu ya. İşte bu Müller oğlum, Müller'i istediğin kadar durdurmaya çalış ulan.
That's always a great.
Played in accurately.
Of müthiş. Müthiş.
Goes. Flag stays down.
Hadi. Hadi. Hadi.
Find a finish. Still holding on to it. Intercepted. Saw the danger and got to it. So there you have it. The final whistle. The game ends and they find themselves on the wrong end of the score. The manager definitely won't be best pleased with today's so far display.
Get defeated in any of these team games is, is the ultimate disappointment. All the effort,
Üç kez.
they just lack
Üç kez top direkten döndü. Üç kez.
ambition in their play.
Yemin ediyorum var ya, size yemin ediyorum. Bu maçı alırdık. En kötü berabere kalırdık ya. Ya şu toplar direkt yerine gol olsaydı. Direkt yerine gol olsaydı. Sadece bunu söylüyorum. Bu maçı alırdık.
Yok abi ben ben hiçbir şey demiyorum ya. Ben daha ne diyeyim ki, anasını satayım. Ben daha ne diyeyim ki? Gerçekten şanssızız ya. Siz söyleyin abi. Şu maçı şanssızlıktan değil de ne için kaybettik abi? Siz söyleyin, üç topta direkten dönmeseydi maçı kaç kaç alacaktık? Hı? Ya da o gerizekalı top Oblak'ın beşliğinden saçma bir şekilde bug'la geçmeseydi, bug yüzünden, bug yüzünden top Oblak'ın beşliğinden geçti. Bunlar olmasaydı ne olacaktı arkadaşlar? Hı? Bunlar olmasaydı ne olacaktı? Bana bunu bir söyleyin ya. Neyse. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakmaya devam edeceğiz. Şu anda şu Benfica'ya eğer dört tane fark atamazsak bu maçta çok kötü olacak. dört fark. dört. Bunu kafama koymak zorundayım. dört.
So, here we go then. Atletico Madrid against Benfica.
dört fark.
A warm welcome to all of you, John Champion and...
Hadi. Hayır, hayır, hayır.
Played through the middle.
Çok güzel, çok güzel. Kore'ye göster kendini. Göster kendini abi, göster ya.
Oh, makes the...
Çok güzel. Harika. Müthiş.
Looking to carve open the defence.
Müller. Şu bir.
Oh!
Şu bir.
The big names earn their reputation for the reason we've just seen.
Bitmedi. Daha bitmedi bu bir. Alacağım lan aklınızı.
Confident making their presence felt, and here we are.
Aklınızı alacağım oğlum sizin.
He struck one, and he looks hungry for more.
It was all down to the control.
Harika top. Harika top.
They've got off to a very good start.
Yuh. Yuh.
Few questions, but he's able to intercept.
Çok güzel bir top.
Ball over the top.
Ah.
He was in such a great position in front of him, you'd expect him to.
Korea. Hayatımın topunu attım sana.
He's missed it.
Of.
Man.
Verdim araya.
Played threaded through.
Korea, Kore'ye göster abi kendini. Şaka yapıyorsun değil mi?
Torres.
Ya birisi bana şunun bir şaka... O.
Oh, that's delightful. A chance.
Şaka ya. Ya şaka yapıyorsun ya. Hayatımın çalımını attım ben orada ya.
To be fair, that was tough.
Griezmann.
Hayır. Hayır. Şaka şaka vur. Lan vur. Lan hayır. Adam seçsene, Allah seni kahretsin. Adam seçsene ya. Ya adam seçsene ya. Yüz defa şu tuşa abandım ya.
A bit over ambitious, but I like his thinking.
Offside?
Nelson Oliveira.
Ya ya ya.
There, definitely a foul.
Ya hakem. Hakem sıkıldım senden ya. Hakem sıkıldım senden. Of.
Oh, he went up. Muller.
Oh! Çekilin lan. Çekilin lan. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Dakika kırk dört. Şu ilk yarı bitmesin. İlk yarı bitmesin. Yalnızca bir gol ulan. Bu kadar zor olmamalı. Lan topu abi abi adam seçmiyor ya. Oyun resmen bana ihanet ediyor. Adamı seçmiyor. Yüz defa tuşa basmama rağmen şu adamı seçmiyorlar. Devam et Kore'ye. Kore'ye. Top bende mi hala? Abi Allah kahretsin ya. Kaybetmeyeceğim ben bu maçı. İstediğini yap oyun. Şu maçı kaybetmeyeceğim. Kaçar mısın artık Müller, Allah rızası için ya. Yok artık, pasa bak. Tamam neyse. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Gol be. Pes etmeyeceğim oğlum. Pes etmeyeceğim ulan. Pes etmeyeceğim ulan. Bırakmayacağım oğlum. Bırakmayacağım lan. Hadi be oğlum be. Göster bana kendini be. Bırak bırak bırak. Hadi oğlum lütfen lütfen. Her şeyi yapın. Elinizden gelen her şeyi yapın. İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be! Aslı olan! Aslı olan! Kore'ye be! Kore'ye! <laughs> Çok güzel! Allah'ım! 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 Müthiş bir gol! Müthiş bir gol! Harika bir gol! Harika bir gol ya! Harika bir gol ya! <laughs> Abi işte bu! İşte bu ulan! İşte bu ulan! Geri döndüm ulan! Geri döndüm ulan! Pes etmeyin. Sakın pes etmeyin. Sadece bir gol. Sadece bir gol.
Atletico Griezmann.
Çok güzel top. Hadi be Kore'ye. Hadi be Kore'ye. Göster kendini. Göster kendini. Göster kendini. Atamadım. Atamadım ya. Atamadım plaseyi ya. Plaseyi vurdum, kalecinin üstüne gitti. Şaka gibi ya.
Silvio.
Hayır. Hayır, asla. Asla ama asla.
Side. And it's a really well taken goal. That again tips the scales in their favour on aggregate.
Nasıl attı ya?
That would have to sweetest strikes I think I've ever seen.
Ya nasıl attı ya?
That is just the top drawer finish, and he's always in control.
Ya kaydım ulan. Kaydım, adamın önünü kapattım ben orada, nasıl attı ya?
Atletico Madrid seen their lead evaporate.
Hadi be Müller. Hadi be Müller! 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 Aa, işte bu! İşte bu! İşte busun sen! İşte sen busun! İşte sen busun be! İşte sen busun Müller! İşte sen busun!
seksen iki! seksen iki! Müthiş bir top. Müller gidiyor. Müller gidiyor. Müller! <laughs> Müller vurdu, gol oldu. Müller vurdu, gol oldu. Müller vurdu, gol oldu. Allah'ım. Allah'ım çevirdik. Allah'ım çevirdik. Çevirdik Allah'ım ya Rabbim çevirdik. Allah'ım çevirdik. İnanmıyorum. <laughs> Çevirdik. Çevirdik ulan. Çevirdik ulan. İşte bu ya. İşte bu ya. Allah'ım ya Rabbim inanmıyorum ya. İnanmıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum, şaka gibi. Şaka gibi inanmıyorum. Hayır. İnanılmazsın Müller. Müller sen inanılmazsın ya. İşte bu, bu sefer doğru köşeyi seçtim ulan. Bu sefer doğru köşeyi seçtim ulan. İşte bu. Asla ama asla pes etmeyeceğim oğlum. Dedim size bunu. Ah! Ah be! Olmadı. İçeriye almadı, sektirdi. Ve işte bu! İşte bu be! İşte bu kadar ya! İşte bu kadar ya! Ah. Allah'ım inanmıyorum ya. Allah'ım inanmıyorum. Şaka gibi ya. İnanılmazdı bu. İnanılmaz bir şey bu ya. <laughs> Abi ben hayatımda böyle bir maç yapmadım ulan. Ben hayatımda böyle bir maç yapmadım ya. İnandık beyler. Beyler inandık. Real Madrid altı üç elendi. İkinci maçı üç bir kazandılar ama Ajax elendiler. Biz dört birden gelip beş bir kazandık ve altı beş, altı beş maç sonucu. altı beş. İşte bu. Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun. Ah. Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım arkadaşlar. Pes iki bin on beşte resmen böyle bir maç yapmadım bugüne kadar. Yüzlerce maç yapmışım var, yapmışlığım var. Yüzlerce. Çeyrek final, hemen hemen çeyrek finale geldik. Rakip kim? Bir dakika, maça gitmeyeceğiz galiba. Ajax çıktı. Real Madrid elenen Ajax. Bu çok zor olacak. Bu bayağı bir, bayağı bir zor olacak. Evet. Uf, arkadaşlar gerçekten inanmıyorum şu anda ya. Şu anda gerçekten inanmıyorum abi. Real Madrid'e beş tane atan Ajax'la eşleştik. Gerçekten çok şanssızım ama ya ne bileyim bir Feyenoord gelseydi çok daha iyi olacaktı bizim açımızdan da, tamam. Tamam, asla pes etmeyeceğim. Asla ama asla.
Ah, bu çok zordu. Allah'ım bu çok zordu ya. Tamam. Oyuncular da dinlenmiş olması lazım. Malaga ile maçtayız. Tabii ki de bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Of. Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Arkadaşlar gerçekten elim ayağım titriyor. Bir kondisyonları kontrol edebilir miyim? Kondisyonlar düşük. Olsun. Olsun tamam. Oyuncular neden yorgun ki? Ha, abi şaka gibi ya. Tamam. Şu anda söyleyebileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Alın size genel ayarlar. Alın size genel ayarlar. Sakın ama sakın zorluğu düşürdü demeyin bana. İnanılmaz heyecanlıydı. Yani bugüne kadar, çok ciddiyim, bugüne kadar arkadaşlar PES iki bin on beşte, iki bin on dörtte dahil böyle bir maç yapmadık. Böyle bir maç çevirmedik. Böyle bir maç yapmadık. Ben bunu çok iyi biliyorum. Bir ilk yaşadık bugün. Harika bir duygu. Gerçekten harika bir duygu. İnanın bana Real Madrid'e karşı şanssız olmasaydık, oyun bize böyle yapmasaydı Real Madrid'i de yenecektik. İnanın bana yenecektik. altı beş o maçın sonucuydu ama direkten döndü ya. üç top direkten döndü. Tamam neyse. Daha fazla uzatmayacağım. Like patlaması geleceğinden adım gibi eminim. Yani bu videoya <laughs> like atmayan bilmiyorum. İnanılmaz bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Paylaşın. Paylaşmak bu video için önemli aslında. Biraz belki aşırı tepki gösterdiğimi düşünebilirsiniz ama maçı gerçekten yaşa- yaşadım yani. Maçı gerçekten yaşa- yaşayarak anlattım size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. O ben, ben bunların olduğunu inanmıyorum ya. <laughs> Neden? Ya neden ya? Ya gol olması lazım artık ya. Gol olması lazım ya.